Evet, Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Elmalı'dayız. Seçkin.
Amcamın bahçesi aslında. <laughs> Ayhan Selek.
Amcanın bahçesi. Tamam. Ayhan amcanın bahçesi.
<laughs> Ona yardımcı oluyoruz. Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar bahçede ee, doksan üç yılından yapılan yerli çeşitlere sonra Chandler aşılanmış kamambirler var.
on beş on beş yaşından sonra.
on beş yaşından sonra e, aşılamayla çeşit değiştirilmiş. yüz altmış kadar ağaç var. Bahçenin alt kısımları e, biraz daha iyi. Üste doğru çıktıkça meyil var burada. Sulama sisteminde suyu biraz kaybetmişler. Suları az olduğu için. Bu da ne oluyor? Sulama sisteminin zayıf olduğu yerlerde böcekler daha çok saldırmış. Ee, neydi? Batem dal kanseri.
Dal kanseri dediler. Evet.
Ama sebep söylemedi.
Ağır bir stresten dolayı kaynaklanıyor dediler.
Ağaç stresten dolayı dedi.
Evet, aşırı bir stresten kaynak kaynaklanıyor.
Şimdi benim takipçilerim de bana gülecekler, yine kırmızı örümceğe bağladım diyecekler. Arkadaşlar bakın. Ağacımızda suyumuz yetersiz. Fıskiyeyle suluyoruz. Ve sulama alanımız belki burada iki metrekare ancak. Doğru değil mi?
Evet, evet.
iki metrekarede alt tarafı suluyoruz.
Aha, en fazla bu kadar.
Ağaçlarımız aşağı yukarı otuz yaşında ağaç. Dal yapısı, sulamaların burada olması lazım ama suyumuz yok.
Budamaya.
Ee, Seçkin kendisi bahçesi de var.
Onlarda da
İlaçlama periyodunu kışın gerekirse bordo bulamacıdır işte baharda bakırlı ilaçlarla, fungisitlerle devam ediyor. Ee, yılda en az iki sefer, üç sefer de kırmızı örümcek ilacı çift içerikli attığımız da söyledi.
Evet.
Ama burada bizim en büyük açığımız neydi?
bunlar bunlar
Ağustos'un on beşi gibi ilaçlamayı bıraktık değil mi?
havuzu doldurur.
Yani kırmızı örümceği evet Ağustos başında atıyorduk. Yani normalde.
Ondan sonra da ilaçlamayı bıraktık.
Evet.
Hani bazen de diyorlar ya Ağustos'un on beşinden sonra bahçeye cevize su verilmez. Onun gibi de biz de diyoruz ki arkadaşlar hele hele böyle hasarlı bahçelerde e, hava sıcaklıkları yirmi dereceye düşünceye kadar devam diyoruz.
Götürelim adamları yemek.
Yani bu ne olur? Bir sefer kırmızı örümcek ilacı atarız. on beş gün sonra gülleci atabiliriz.
Evet.
Gülleci de iyi bir korumadır. Yani dönüşümlü olarak hem ilaç değiştirmiş oluruz. Ama biz Ağustos'tan sonra atmadığımız için de burada bazı ağaçlarımızda kurumalar da başlamış. Ciddi sorunlar var. Bakın meyvelere. Artık ağaç kendinden geçmiş. Bu tür ağaçlarda yapılması gereken bir tek şey var. Şu arkadaki ağaçlarımız iyi. Bunun gibi bazı ağaçlar var burada. Bunlarda sert kesimler yapmak arkadaşlar. Mesela burada bakın bir dal var. Ben bunu şuradan keserim. Şu yukarı giden dikine keserim. Tekrar şuradan keserim bu daldan. Neden? O dikine kaldırırım, oksijeni buna veririm. Yoğunlaştırırım. Bu sert kesimlerle de ağacımız Hızlı dal ve taze yaprak yaptığı için bu dalın kalınlaştığını göreceğiz. Kalınlaşınca da yeni iletim demetleri oluşturacak. Bu da bizim ağacımızın yeniden gelişmesini sağlayacaktır. Tamam ama sadece bununla yeterli değil. Yine korumamız, yine sulamamız, her şeyin devam etmesi lazım. Böyle sorunlu bahçelerde çok görüyoruz. Daha göreceğiz de önümüzdeki yıllarda sulamadan dolayı, şeyden dolayı. Yani en azından diyoruz ki suyumuz yetersizse yaprağı hasta etmeyelim.
Yapraktan beslemek.
Yapraktan beslemeye devam edelim.
Evet.
Gerekirse ne diyoruz? Hiç su veremediysek, geçen de bahçede denemek Sayın Coşkun Hoca ile beraber, Coşkun Hoca'nın tavsiyesiyle gece bahçeye su basıldı. Yapraktan su basıldı. Yani kökten su verilmeyince iki ton üç ton basıldı. O bile bahçeye iyi geldi. Neyse uzatmayalım. Biz buradan başka bir bahçeye geçeceğiz. Seçkinim, var mı söyleyeceğim şey?
Yok, sağ olun. İşte Arif Bey'in e, deneyimlerine başvurduk. İnşallah bahçeyi toparlayacağız bakalım inşallah.
İnşallah biz elimizden geleni yapacağız.
Tamam.
Hoşça kalın, cevize kalın arkadaşlar.
Tamam.